Selamlar, hoş geldiniz. Gelin anlatalım şimdi HTTP nedir? HTTP, HTML, resimler, videolar gibi internet sayfalarının verilerini sunucuya göndermek için kullanılan protokole deniyor. Ha bir de HTTPS mevzusu var. O da HTTP'nin şifrelemeler ile daha güvenli hale getirmek için tasarlanmış hali. Şimdi bunu bildiğimize göre gelelim URL mevzusuna. Abi URL internette gideceğin siteye nasıl erişeceğinizi söylüyor. Şimdi bak, ekrana koyduğum örneğe bak. Buradaki baştaki HTTP kısmı var ya, buna şema deniyor arkadaşlar. Aktarım için hangi protokolün kullanıldığını bildiriyor. Onun yanındaki HTTP'nin yanında tryhackme'nin solundaki user 2 nokta password var ya. O ne biliyor musun? User. Hizmete oturum açmak için kimlik doğrulaması yapmanı sağlıyor. O et işaretinden sonraki tryhackme kısmı o bildiğin üzere tryhackme.com kısmı o bildiğin üzere domain. Dünkü videoda anlattım. TryHackMe'nin solundaki 80 var ya, o hangi porttan bağlanacağını söylüyor. O port. Daha sonrasında portun yanında view room var. O path, yol yani. Erişmek istenilen dosya yolunu söylüyor. Onun yanındaki böyle soru işareti ID var ya, o query string. Belirtilen yoldaki içeriğin kimliği yani. En soldaki hashtag task 3 yazıyor ya, görev 3. O fragment deniyor ona. O da konuma yapılan referans. Şu an ben bu bulunduğum odanın içerisindeki 3. Görevdeyim anlamına geliyor. Geldik HTTP metodlarına. 4 tane HTTP metodu var. Birincisi get. Get bir web sunucusundan bilgi almak için kullanılıyor. Yani sen atıyorum ekranda ne yazdığını görmek istiyorsun ya o siteye girdiğinde. Wikipedia'ya girdin, bakacaksın ne var ne yok diye. Oraya get isteği atıyorsun. Post isteği var ondan sonra. Sen o şeye sunucuya yeni kayıt oluşturuyorsun, veri göndermek istiyorsun. Yani posttaki şeyle düşünün. Upload var ya, yüklemek. Instagram'a video atmak gibi bir şey bu. Daha sonrasında put var. Put da sizin biyografide atıyorum adınız yazıyor ya. Adınızın yanına bir tane emoji koyduğunuz zaman biyografinizde o put isteğiyle oluyor. Bir de del var. Delete. O da isminden anlayacağınız üzere silme işini yapıyor. Geldik abi ortak istek başlıklarına. Burada host var, user agent var, content length var, accept encoding var. Host, siteye girdiğin zaman bir veri istiyorsun. Sunucuya verinin kimin geldi, kimin istediğini söylüyor. Hani sen YouTube'a girmeye çalışıyorsun ya. Oradaki host işte abi senin istediğini söylüyor şeye, server'a. User agent var. Bu user agent genel olarak sizin kullandığınız şeyler. Tarayıcınız, tarayıcınızın versiyonu falan. User agent bu isteğin siteye giriş yaparken girdiğin tarayıcının hangisi olduğunu ve tarayıcının seri numarası gibi verileri sağlıyor dediğim gibi.
Daha sonraki content length, hani içerik uzunluğu. Bu ne? Web sitesinden ne kadar veri geleceğini sunucuya söylüyor. Bu sayede herhangi bir iletişim esnasında veri kaybı yaşanmıyor. En sonuncusu da accept encoding var. Bu tarayıcının ne tür sıkışma yöntemlerini desteklediğini söylüyor. Şimdi diyeceksin ki bana sıkışma yöntemleri ne? Sıkışma yöntemleri dediğimiz şey gzip gibi olaylar. Bu gzip dediğimiz şey işte en yaygın kullanılanı ve genelde sunucular tarafından default olarak, yani varsayılan olarak bunlar kullanıyor. Verileri sıkıştırırken orijinal verinin boyutuna göre %70 ile 90 arasında sıkıştırma sağlıyor. Sıkıştırma yöntemi dediğimiz şey de işte bu boyu azaltma işine yarıyor işte. Hani atıyorum 10 MB yerine 3 MB geliyor gibi düşün. Daha hızlandırmak için işi. Bu az önceki anlattıklarım ortak istek başlıklarıydı ya. Bu da ortak yanıt başlıkları. Geldik şimdi ortak yanıt başlıkları ne? Şimdi bir cache kontrolümüz var. Cache kontrol yanıt içeriğin tekrar istenmeden önce ne kadar saklanacağını söylüyor. Bunu şeye benzetin. Bu DNS'teki TTL var ya, ona benziyor bu. Ne kadar kalacağını anlatıyor. Content type var. Hani content, içerik, type tipi. İçerik tipi. Bu başlık sunucunun gönderdiği verinin türünü belirtiyor. Örneğin HTML, CSS, JavaScript, resimler, PDF, video ve benzeri içerik türü hangi başlık kullanacağını, tarayıcı nasıl veriyi işleyeceğini onu anlatıyor. Yani içeriğin içerisinde ne var işte, video mu geliyor, HTML mi geliyor ona bakıyor. Diğeri Content Encoding. Hani bu Accept Encoding var demiştim ya. Onda bahsettiğimiz sıkıştırma yöntemlerinin hangisinin kullanılacağını seçiyor. Hani bu sunucuya bağlı. İşte ne istiyorsa ona göre şey yapıyor. Buradaki içerisindeki veriyi Content Encoding tutuyor. Şimdi en önemlilerinden biri set cookie. Bu set cookie abi sunucunun tarayıcı bir çerez ayarlama, yani cookie'leri ayarlaması için talimat veriyor. Bu başlık tarayıcıya sunucunun aldığı bir yanıt parçası olarak bir çerez cookie ayarlaması gerektiğini bildiriyor. Çerezler web sitesinin kullanıcıları hakkında bilgi toplamasına ve saklamasını sağlıyor. Hani biliyorsunuzdur, çerezler kabul edilsin mi falan filan diye şeyler çıkar bir siteye girdiğinizde karşınıza. Set cookie başlığı sunucunun tarayıcının bir çerez ayarlaması ve bu çerezin adını, değerini, son kullanma tarihini, erişim yolunu, alanını vesaire belirtmesini sağlıyor. Bir web sitesinde kullanıcı kimlik doğrulaması veya diğer kullanıcı tercihlerinin saklanması gibi işlevler genellikle çerezler aracılığıyla gerçekleşiyor. Bu nedenle set cookie başlığı web geliştiriciler için bayağı önemli bir araç. Çünkü hani bizden aldıkları geri bildirime göre bir şeyleri yapıyorlar. Bizden aldıkları, topladıkları datalara göre bir şey yapıyorlar. Ve bayağı önem arz ediyor kısaca. Web sitelerin kullanıcı deneyimini iyileştirmek için yaygın olarak kullanılıyor dediğim gibi yani. Her şeyde kullanılıyor. Genel olarak teorik olarak bahsedeceğim kısım bu kadar. Gelin şimdi TryHackMe kısmında neler yapacağız ona bakalım.
Hadi gelin şimdi devam edelim.
Burada HTTP ne anlama geliyor diyor. Yukarıda da yazdığı gibi Hypertext Transfer Protocol. Buradaki en sonunda HTTPS'teki S ne anlama geliyor dedi. O sözel kısımda anlattığım gibi HTTP'nin sonundaki S secure, yani güvenli anlamına geliyor. Secure yazdık. Burada view site diyelim. Ne diyor? Açılır kapalır pencerede bir sıkıntı var diyor. Bunu bul ve üzerine bas. İçerisindeki flag, yani bayrak ne diye soruyor. Burada ne gibi bir sıkıntımız var? Burada HTTPS doğrulamamız yok. Basalım. Aynen. Burada yazdığı gibi hemen flag'imizi aldık. Doğru bulmuşuz. Bunu yapıştırdık. Request'ler ve response'lara gelelim. Bakalım. Burada ne diyor? What HTTP protocol is being used in the above example? Yukarıdaki örnekte hangi protokol, HTTP protokolü kullanılmış diyor. Burada HTTP 1.1 var gördüğünüz üzere. Bunu kopyalayalım. Yapıştırdık. Ne kadar data geleceğinden hangi header sorumludur diyor. Burada anlattığımız üzere burada hangi protokol sorumluydu? Hangi header sorumluydu? Header'lara geldiğimizde burada görebiliriz. Burada content length var. Content uzunluğu. Bu arkadaşımız gelecek datanın büyüklüğünden sorumlu. Yazdık, yapıştırdık. HTTP metotları. Yeni bir account. Şu an Türkçesini hatırlayamadım. Hesap. Hesap oluşturduğumuzda hangi tip request'i uygularız? Burada post'ta gördüğünüz üzere yeni recordlar yaratmak için ve web serverlarına data eklemek için kullandığımız post request'ini kullanıyoruz. Update your email diyor. E-mailinizi updatelemek için hangisini kullanırsınız? Birisini alıp, eskisini alıp yerisine yeni bir şey koyacağınız için put'u koyarsanız. Kullandığınız bir fotoğrafı hesabınızdan silmek istediğiniz zaman isminden de hepinizin anlayacağı gibi delete'i kullanacağız. Yeni bir article'a geçmek istiyorsak, onun verisini almak istiyorsak da isminden de anlayacağımız gibi get request'ini kurmamız gerekiyor. HTTP statü kodlarına bakalım. View site diyelim. Burada herhangi bir nelerimiz var? 403 error'ümüze bakalım. 403 forbidden çıkıyor. 404'te not found diyor. 503'te servis kullanılamıyor diyor.
Burada bakalım. Yeni bir blog ya da yeni bir kullanıcı bir article paylaştıysa ne olur? Hangi kod çıkar karşımıza diyor. Yukarı çıkalım. Yaygın HTTPS kodlarından, HTTP kodlarından bakalım, burada 200 var. Okey. Başarılı bir şekilde isteğiniz tamamlandı diyor. O zaman buraya 200 yazdık. Değilmiş. O zaman ne var? Bir şey yarattığımızdan bahsediyor. O zaman hangisine bakacağız? Created'a bakacağız. Bunu unutmayalım. Aradaki farkı anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Aradığınız sayfa bulunamıyor. Öyle bir şey bulunamıyor dediği zaman ne yapacağız? Buradan da 404'e bakalım. Not found diyor. Burada da bulamadığımız zamandan bahsediyoruz. O zaman ona 404 diyoruz. Ulaşmak istediğimiz web server'a ulaşamadığımız zaman ve database'ine erişemediğimiz zaman hangisini alırız diyoruz. Burada bakalım, 503'te servis unavailable, geçerli değil, servis bulunamıyor vesaire diyor. O yüzden 503 diyoruz. İlk olarak bir yere giriş yapmaya çalıştığımızda veya bir şeyi kaydolmadan değiştirmeye çalıştığımızda ne gibi bir hata alırız dediğimizde buradan bakıyoruz. Orada görmeye yetkiniz olmadığı zaman 403'ten bahsediyor. Bir 403'ü deneyelim. Aa, 403 değilmiş. O zaman neye bakacağız? 403 değilse bakalım ne yapacağız? Burada hangisi olabilir? Mesela burada eksik istek varsa vesaire diyor. Burada hangisi gözünüze çarpıyor? Eğer şu an görüyorsanız bir şeyleri öğrenmişsiniz demektir. Evet, gözünüze çarptıysa arkadaşlar buradaki 401 erişim sağlanamadı olan, gördüğünüz gibi username ve password'lerde genel olarak çıkıyormuş. O zaman buraya 401'imizi yazalım. Evet, burada sorumuzda ne diyor? Hangi header bize hangi browser'ı kullandığımızı söyler diyor. Ne demiştim user agent için? User agent'ta kullandığınız browser ve onun seri numarasına kadar olan bilgiler gidiyor demiştim. Gönderdik. What header tells the browser? Ne tür bir datanın geri döndüğünü söyleyen header'ımız hangisi demiştik. İsminden de anlayacağımız gibi content, içerik tipi header'ımız istiyor bunu. Hangi header web server'ına hangi sitenin istenildiğini hangisi söyler dediğimizde son kullanıcı biz olduğumuz için bizim isteğimizi iletecek olan header'ımız host header'ı arkadaşlar. Cookies kısmına geldik. Hangi cookie header cookie'leri kaydetmemizi sağlar. En sondan da uzun uzun cookie'ler hakkında bahsettiğim olan şuradaki şeyi de açalım bakalım. Developer Tools'u istiyormuş bizden. Yukarıdakinden kopyalayacağım. Set cookie arkadaşlar. Set cookie header'ı. Bunu kopyaladım. Cookies'e geldim. Buraya yapıştırdım. Genel olarak bu kadardı. Şimdi kendimizi deneyeceğimiz örneği yapma zamanı geldi. Burada ne diyor? Make a get request. Get'teyiz şu an. Room'a bir get request'e at diyor. Room. Room'a geldik. Bir get request'i yolladık. Get request'inde ne yapıyorduk? İçeriden bir veri alıyorduk. İçeriye çekiyorduk veriyi. Get request'i attığımız içinde burada welcome to the room page ve yanında bir flag ile beraber geldi isteğimiz. Daha sonrasında tekrardan blog'a bir request atmamız isteniyor. Blog'a yolladık. Missing get parameter. Bir şeylerimiz eksikmiş. Ne diyor burada? Gear ikonunu kullanarak ID parametresini 1 yap diyor. Buraya o zaman key kısmına ID diyoruz. Value kısmına, değer kısmına sayısal olacağı için 1 koyuyoruz. Kaydettik. Şimdi bir daha deneyelim. Blog'a yaptığımız zaman blogu buldun diye bir flag bulduk ve tekrardan get request yaptığımız içinde karşımıza hemen çıktı istediğimiz içerik. User 1'i silmemizi istiyor. Tabi silelim hemen. Şuradaki parametremizi kaldıralım. Buraya geldim. Delete kısmına geldim. Buradan user 1 dedim. Çünkü onun üzerinde bir delete işlemi, silme işlemi uygulayacaktık. Hemen the user has been deleted dedi. Silindi dedi. Buradaki flag'imi kopyalıyorum. Burada put. Put neydi? Eskisini alıp yenisine yerisini koymaktı. Yani bir şeyi bir güncelleme yapmamızı istiyor bizden. Burada user 2 üzerinde bir güncelleme yapacağız. Bunu söylüyor. User 2'ye, user 2'ye, parantez slash 2'ye, özür dilerim. Put request uygula diyor. Ve bunu yaparken username parametresini admin'e eşitle diyor. Username dedim. Value admin dedim. Bunu kaydettim. Go dedim. Burada gördüğün gibi username change to the admin. Admin'e güncellendi dedi. Neydi dediğim gibi put request'in olayı eski datayı alıp yeni datayı vermekti. Buradan post, post Instagram'a post atmaktan geliyor. Yeni bir şey eklemekten bahsediyoruz. Burada ne yapacaktık arkadaşlar? Yeni bir şey ekleme çıkarma ekleme yapacaktık. Özür dilerim, çıkarma yok. Burada username'i buradan sildim. Username'i THM yap dedi. TryHackMe'nin şeyi kısaltımı. Username dedim. THM yaptım ve buradaki password kısmına Let me in koydum. Beni içeri al demek İngilizce. Let me in yaptım ve bunu post request'in login üzerine uygulayacağımızı söylüyor. Login'e yaptığımızda you logged in dedi. Bir data gönderdik oraya. Bir ekleme yaptık. Sunucuya bir veri ekledik ve bu sayede bu konfigürasyonlarla beraber bizim kayıt giriş yapmamızı sağladı. Bundan kaynaklı olarak da you logged in, yani giriş yaptın. Tekrardan hoş geldin diye bir ibare çıktı karşımıza. Buradakini de kopyaladığım zaman son flag'imizi de bulmuş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.